Sekizinci soru. Yukarıdaki grafikte bir kırtasiyedeki üç ürüne ait fiyatlar verilmiştir. Bu kırtasiyeden sekiz kalem, altı defter ve on iki silgi alan bir öğrencinin bu alışveriş için ödeyeceği fiyatı belirten cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kalemin fiyatı iki a kare, sekiz kalem alacak. sekiz çarpı iki a kareden on altı a kare. on iki, pardon, sırayla gidelim burada. Defter demiş. altı defter. Defterin fiyatı altı T L. altı çarpı altıdan otuz altı. on iki silgi demiş. Silginin fiyatı dört A. on iki çarpı dört A'dan kırk sekiz A. Bunları topladığımızda on altı A kare artı kırk sekiz A artı otuz altı. Öncelikle ortak çarpan parantezine bakacağım. Hepsinde dört çarpanı mevcut. O halde burayı dört parantezine aldığımda dört A kare artı on iki A artı dokuz. İçerideki ifade bir tam kare mi diye kontrol edeceğim. dört A karenin karekökünü aldığımda iki A gelmekte. dokuzun karekökünü aldığımda üç gelmekte. Bunların çarpımının iki katı ortadaki terimi veriyor mu diye bakacağım. iki kere iki A dört A, dört A ile üçü çarparsam on iki A, o halde tam kare ifadedir. Burası dedim ki ben iki A ile üçün ortadaki terimin işareti artı olduğu için toplamının karesidir. Dolayısıyla iyice çarpanlarına ayıracak şekilde yazacak olursam dört çarpı iki A artı üç çarpı iki A artı üç. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.